Bu bizim bahçenin.
Ben arabaya getireyim abi.
Çocuğum Mustafa. Bak. Usta geçti.
Şu şey, karşıda duran heykelin o böyle geliyor olması lazım. Tabii. Gösterdiniz mi o yapıştırılacak taşı?
Yok. O iki parça, dört parça.
Ama ve burada artık koreografileri neyse. Tamam mı? Yani hangi oyunu oynayacaklar? Şimdi fikrimiz de belli. Şimdi Smyrna Agorası'yla e, antik dönemin en büyük kentlerinden biri olan e, Smyrna'nın e, temsil edilmesi e, yeterli olmayacaktı. Dolayısıyla Smyrna Tiyatrosu'ndaki bu çalışmalar böylece o antik kentin e, büyüklüğünü ifade etmesi açısından değerli. Bildiğiniz gibi hemen üstümüzde Kadifekale yer alıyor. Evet. E, antik kentin akropolü olarak tanımlıyoruz. Onun hemen altında e, Smyrna Tiyatrosu var ve bunun altında da yaklaşık denize on dört metre seviyede de Smyrna Agorası var. Yani e, antik dönemini İzmir'in anlatan üç önemli noktadan bahsediyoruz. Tabii bununla birlikte başka noktalar yok mu? Var elbette ama boyutları anlamında ve arkeolojiyi, İzmir'in tarih ve arkeolojisini görünür hale getirmesi bakımından e, bu üç nokta önemli e, ve biz şimdi daha az görünür olan Smyrna Tiyatrosu'nu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdiki çalışmalar aslında şu an an itibariyle yapılan çalışmalar da aslında e, orkestrasını ortaya çıkarmaya dönük e, çalışmalar. Böylece yani sahne binası, orkestrası ve oturma e, yerleriyle birlikte bir bütünlük kazanacak şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. yirmi bin kapasiteli bir tiyatrodan bahsediyoruz. Yani bunun bir eş değerini e, Efes Tiyatrosu'nda görmemiz mümkün. Milattan önce üçüncü yüzyılda biz burada bir taş tiyatro olduğunu düşünmüyoruz. Daha çok sahne binası ve oturma basamakları ahşap olan bir tiyatro olduğunu e, düşünüyoruz. Fakat milattan sonra ikinci yüzyılda ilk defa e, taştan bir tiyatro ortaya çıkmaya başlıyor ki o tarihlerde Bergama Krallığı var. Bergama Krallığı'nın da desteğiyle e, İzmirlilerin bu tiyatroyu taşa dönüştürdüklerini e, ama Roma döneminde geldiğinde şimdi o tiyatronun daha görkemli e, bir şekilde inşa edildiğini biliyoruz. Antik dönemin e, Akdeniz'in e, en büyük tiyatrolarından bir tanesini şu an ortaya çıkarma çabasındayız. Evet, Smyrna Tiyatrosu'nda görebileceğimiz sahne binası ve bu sahne binasını kucaklar şekilde e, yer alan oturma basamaklarını Oturma basamaklarını tabii yirmi bin e, kapasiteli bir e, tiyatroda ilk kademenin yarısını ortaya çıkardık. Yani bu yaklaşık e, iki bin e, e, oturma kapasitesi anlamına geliyor. E, bu, bunu görmek e, mümkün. E, şimdi dediğim gibi de e, hem proskeneyi, yani sahne binasının e, önündeki e, kürsüyü ve de orkestrayı ortaya çıkarma yönünde çalışmalarımız yürüyor. İkinci ve üçüncü kademe oturma sıralarının hem geç Bizans döneminde hem de Osmanlı döneminde tabii buranın taş ocağı olarak kullanılması nedeniyle e, alındıklarını e, biliyoruz. E, kaynaklardan da bunu öğreniyoruz. Biz de yaptığımız kazılarda e, bunu görebiliyoruz. Smyrna Tiyatrosu e, birinci oturma kademesiyle e, oldukça iyi korunmuş durumda, e, ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Yani bu da yaklaşık beş bin e, izleyici kapasitesi anlamına geliyor. E, ama bütçe olanakları uygun olduğu takdirde e, yani birkaç yıl içerisinde buradaki arkeolojik kazıları tamamlamak mümkün.